Gerçekten bıktık. Çocuklar okula gidemiyor. Saldırıyorlar.
Şu anda yeni yaptırdığım çatıyı bile yediler ya.
Sus be.
Çocukları yalnız çıkartamıyoruz. Saldırıyor da, sana saldırıyorlar.
Maltepe Başı Büyük Mahallesi'nde yaşayanların başı aylardır hatta yıllardır köpeklerle dertte.
Kırsal kesim diye bırakıyoruz diyorlar. Ama saldırgan köpekleri bırakıyorlar yani.
Ya kırsal kesim, biz insan değil miyiz? Ya burada yaşayan insan değil mi?
Öyle ki köpekler özellikle sabah çok erken saatlerde ve gece saatlerinde ortalığa çıkıyorlar.
Akşam olduğu zaman belki 30-40 tane buradan köpek çıkıyor.
Ellerimizde sopalarla geziyoruz. Hep karşımıza köpek çıkıyor.
Köpekler delik deşik etmişler. Şu an 4 tane kaldı. Siz gelmeden önce şu iki tanesi de yeni öldü.
Yulafçı ailesi de evlerinin bahçesinde tam 33 tane kaz besliyordu. Ama o saldırgan köpekler bir gece ansızın işte bu kulübeye geldiler. Kapısını açıp tam 29 tane kazı telef ettiler.
Kaz ölüsü doluydu ya. Herkese saldırıyor. Bütün çoluk çocuğa saldırıyor.
Köpekleri getiriyor belediye, dolduruyor arabaya, atıyor buraya, gidiyor.
Benim oğluma 3 sefer saldırdı. Allah'tan vatandaşlar kurtardı.
Köpeklere ben mama alıyorum, veriyorum. Ben. Bir kere mama getirdiler. Beni resimler misin? O zaman beni tanıyorsun da. Benim sana işim düştüğü zaman sen neden beni tanımıyorsun?
Köpekler alınsın istiyoruz.
Diyor ya. Ev.